Harry Potter evreni geri dönüyor ama bu kez daha uzun, daha detaylı ve çok daha gizemli bir şekilde. H B O'nun yeni Harry Potter dizisiyle ilgili gelen son bilgiler ve kulislerde dönen söylentiler serinin hayranlarını oldukça heyecanlandırdı. Bugün sizlerle bu büyülü dünyanın geri dönüşüne dair şimdiye kadar resmi kaynaklardan duyurulan detayları ve son zamanlarda ortaya çıkan merak uyandırıcı gelişmeleri paylaşacağım. Daha önce aldığımız haberlerde şu bilgiler duyurulmuştu. H B O, J K Rowling'in efsanevi Harry Potter kitaplarını televizyon dizisi olarak yeniden uyarlamaya karar verdi. Her sezon bir kitabı konu alacak ve toplamda yedi sezon sürecek. Çekimlerin iki bin yirmi beş yazında başlaması, ilk sezonun ise iki bin yirmi altı yılında yayınlanması planlanıyor. Yapımcı kadrosunda J K Rowling'in kendisiyle birlikte Neil Blair ve Ruth Kenley Letts yer alıyor. Dizinin başyazarlığını ve yürütücü yapımcılığını Francesca Gardiner üstlenirken, yönetmen koltuğunda Succession dizisinden tanıdığımız Mark Mylod oturacak. Oyuncu seçmeleri de başladı. Harry, Ron ve Hermione karakterleri için dokuz ila on bir yaşları arasında İngiltere veya İrlanda'da yaşayan çocuk oyuncular aranıyor. Yapımcılar seçmelerde kapsayıcılığa ve çeşitliliğe özel önem verdiklerini vurguluyor. Son dönemde gündeme gelen bazı çarpıcı söylentiler ise şöyle. Oscar ödüllü oyuncu Mark Rylance, Albus Dumbledore rolü için düşünülüyor. Warner Brothers ile görüşmelerde olduğu söyleniyor. Henüz resmi bir anlaşma yapılmadı ama Rylance bu rol için ciddi bir aday. Bir başka söylentiye göre John Lithgow, Dumbledore karakteri için H B O ile anlaşma sağladı. Resmiyet kazanmamış olsa da ismi kulislerde sıkça geçiyor ve en ilginç öneri Voldemort'u canlandıran Ralph Fiennes'tan geldi. O, Dumbledore rolü için Oscar'lı oyuncu Cillian Murphy'nin biçilmiş kaftan olduğunu söyledi. Oppenheimer'daki performansından sonra bu öneri ciddi şekilde değerlendirilebilir. Ayrıca dizinin çekimlerinin iki bin yirmi beş ortasında Leavesden stüdyolarında başlaması ve yayın tarihinin iki bin yirmi altı ya da iki bin yirmi yedi olması bekleniyor. Dizi, kitaplara sadık kalacak ve toplamda on yıl sürecek büyük bir projeye dönüşecek. Bu arada orijinal film kadrosu hala iletişimde. Tom Felton yani Draco Malfoy, eski oyuncuların bir WhatsApp grubunda hala aktif olduğunu açıkladı. Hatta son zamanlarda Chicago'daki Harry Potter mağazasının videosunu bu grupta paylaşmışlar. Yeni dizi hakkında konuşmamışlar ama ilgileri sürüyor gibi görünüyor. Tüm bu haberler Harry Potter dünyasına olan ilginin hala ne kadar güçlü olduğunu gösteriyor. Peki sizce Dumbledore rolü için en uygun isim kim? Mark Rylance mı, John Lithgow mu, yoksa Cillian Murphy mi? Fikirlerinizi yorumlara yazın.
Videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın ki büyü dolu yeni haberleri ilk siz öğrenin. Görüşmek üzere, sihir.